Bu bir tabancadan çok Alman mühendislik dehasının bir eseri. Klasik mekanizmaları unutun. Karşınızda efsanevi Heckler and Koch P yedi. Bu silah bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında özellikle anti terör birimleri için geliştirildi. Amacı ne miydi? Hızlı atış ve mutlak güvenlik. Teknik olarak bu bir gas delayed blowback, yani gaz gecikmeli geri tepme sistemini kullanan nadir bir tabancadır. Atış anında gazın bir kısmını kullanarak namluyu yavaşlatır. Sonuç mu? Aşırı hassasiyet ve şaşırtıcı derecede düşük geri tepme. Ama P yediyi gerçekten benzersiz kılan emniyet sistemidir. Sıkma kolu emniyeti, squeeze cocker. Tetiği çekmek için önce kabzanın önündeki bu kolu sıkmanız gerekir. Bıraktığınız an silah pasif ve tamamen güvenlidir. Silahı elinizde sıktığınız an ise atışa hazırdır. Bu hem hızlı hem de piyasadaki hiçbir silaha benzemeyen anlık bir güvenlik hazırlık mekanizması sunar. Sadece dokuz çarpı on dokuz milimetre mühimmat kullanan ve genellikle sekiz veya on üç mermi kapasiteli bu çelik canavar, yüksek teknolojiyi ve güvenliği tek bir pakette birleştirir. Tasarımıyla zamana meydan okuyan tam anlamıyla bir mühendislik ikonudur. Peki sizce de öyle mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Bu tür videoların devamı için beğenip yorum yapmayı unutmayın.